Öncelikle selamlar hanımlar beyler, hoş geldiniz. Ee, bu videoya başlamadan önce ufak bir giriş ve e, bu video serisinin amacından bahsettikten sonra, biraz da kendimden bahsettikten sonra e, eğitim videomuza başlayacağız. Bu video serisine başlayacağız inşallah. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben e, Muhammed Safa Karakelle, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Eğitim Fakültesi dördüncü sınıf müzik öğretmenliği öğrencisiyim. İnşallah bir aksilik çıkmazsa bu sene mezun olacağız. E, haricinde e, bu video serisine başlamamızın sebebi e, sevgili Alkan Kadir Aka hocamız önderliğinde topluma hizmet uygulaması dersi kapsamında e, topluma faydalı, yararlı bir e, bir şeyler yapabilmek adına dördüncü sınıf öğrencilerinden rica edilmiş olan e, bireysel çalgılarımızı, özellikle hakim olduğumuz çalgıyı bir eğitim serisi haline getirip topluma faydalı olmak. Buradaki amacımız. Ee, bu video ve bu video serisi kapsamında e, sıfırdan itibaren e, nota bilgisi, ritim bilgisi, e, ud hakkında bilgi, udun çalımı ve e, haricen e, Türk sanat müziği adına bir bilgilendirme ve işte makamlar hakkında e, aşırı kapsamlı olmayan fakat e, bize işimize yarayacak, bizi geliştirecek şekilde e, bir eğitim serisi yapmayı planlıyoruz. E, haricinde bu giriş videosundan sonra bu videoda karşılaşacağınız bölümlerde e, ritim ve e, nota bilgisi, notaların işte süre değerleri şeklinde başlamak. Ardından e, meraklısı ben ezberlemek istiyorum diyenler için e, notaların sol anahtarı üzerinde notaların tamamı, bu notaların e, öğrenimini e, udla eş zamanlı olarak da ilerleyeceğiz. Aceleye mahal yok. Acele genelde hüsranı getirir. Ancak meraklısı ve öğrenmek isteyen için bırakacağım bilgi olarak. E, haricinde udun bölümleri, kısımları, e, nota düzeneği ve e, ufakta sona doğru e, mızrap vuruşlarıyla birlikte, tutuşla beraber e, enstrümanı hakimiyeti ufak ufak kurmaya başladıktan sonra ufak ufak egzersizlerle birlikte bu videoyu tamamlayacağız inşallah. Öyleyse şimdi başlayalım. Evet sevgili dostlar, bu ud eğitim videomuzun ilk bölümü olacak. Bu bölümde sizlere vuruş kavramının ne demek olduğunu ve notaların süre değerlerini öğretmeye çalışacağım. Nota yerlerinden ziyade önce notaların süre değerlerinin nasıl koca koca orkestraların aynı notaları aynı anda basabildiğinin E, ve bu sistemin mantığını bir matematik işlemine e, benzeterek size öğreteceğim. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz e, ok işaretleri var. Gördüğünüz gibi. Bu ok işaretleri ne anlama geliyor? Hocam bunları neden çizdiniz? E, şöyle. E, şimdi elimi bir yüzey olarak düşünelim. E, bu yüzeye elimle vurmak istediğimi hayal edersek ne yaparım? Önce elimi o yüzeye vururum. Sonra o yüzeyden çekerim ve vuruşum ne yapmış olur? Bitmiş olur. Yani ben o yüzeye vurmuş olurum. Şimdi bir vuruş kelimesi tam olarak bunu ifade ediyor aslında. Yani bir yüzeye vurduğumuzu düşünelim. Vurdum. Elimi çekip eski noktasına geri getirdiğim anda bunu eşit süreyle yaparız. Yani şu şekilde, yani bir V diye inişim ve çıkışım aynı sürede gerçekleşir. Buna bir vuruş deriz biz. Ee, yani müzisyenlerin ortak dilidir bu. Koca koca orkestraların e, aynı notaları aynı anda basabilmesinin aslında en temel sırrı budur. Ee, buna e, takiben, yani bu anlattıklarımı takiben şimdi sizlere e, notaların süre değerlerinden ve isimlerinden bahsetmek istiyorum. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi. Ee, ekranda yazılmış olan notaları görüyorsunuz. Daha önceden hazırladığım. Öncelikle tabii birlik notadan, dört vuruşluk notadan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi e, içi boş bir daire ve e, etrafında herhangi bir çizgi bulunmamakta. Bu notaya yazıldığı konumdan bahsetmiyorum bu arada. Yazıldığı şekle e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu yazım şekli, yani bu, bu gördüğünüz gibi la notası, yani işte e, ikinci boşluktaki nota. Bu en alttaki boşlukta da olabilirdi. Bu alttaki boş kısımda da olabilirdi. İşte en üstteki boşlukta da olabilirdi. Yani bu nerede olursa olsun bu bir vuruşluk süre değerine sahip olan notamızdır. Bu, bu notamız dediğimiz gibi dört vuruş süre değerine sahiptir ve özür diliyorum. dört vuruş e, süre değerine sahiptir ve bu şu anlama geliyor. Yani örnek veriyorum, orada bir la notası yazılı. O la notasını okuyacak olursak şu şekilde okumak durumundayız. Süresini belirtmek adına tekrar vuruş hareketlerini göstererek yapıyorum. Şöyle bu notasını yapacak olursak La ve iki ve üç ve dört ve dediğim anda bu la notasının süresi dolmuş olur. Yani la Derim ve dört vuruşu tamamladığım an bu nota süreyi tamamlamış bir şekilde biter. Daha sonrasında bunu matematik işlemi gibi aynı birlik notayı ikiye böldüğümüzü düşünüyoruz ve bu şekilde ikilik notamızı elde ediyoruz. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi şu iki vuruşu buradan çıkardığımız, yarısını çıkardığımız durumda iki vuruşa denk geliyor ve aynı çizmiş olduğumuz içi boş dairenin üzerine bir çizgi çekmek suretiyle elde ediyoruz bu süre değerine sahip notayı. Bu gördüğünüz gibi yukarı doğru veya aşağı doğru olabilir. Bunlar sizi yanıltmasın. Şöyle aslında şu en ortadaki çizgimiz, şu işaretlemiş olduğum çizgimiz bizim Si notamızı barındıran telimiz, çizgimizdir ve e, bu noktadan sonraki yukarıya doğru giden notaların çubuğu bu şekilde görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru çekilir. Bunun altında Si notası ve altında kalan notaların çubuğu ise yukarı doğru çizilir. Tamamen mantığı budur. Sizi yanıltmasın. Görmüş olduğunuz gibi içi boş bir daire ve yanında bir çubuk var. Bu iki ikilik notamız ve iki vuruşluk bir değere sahiptir. Yani örnek veririm. Burada la notası mevcut. Nasıl okunur? La dedim. İkinci vuruşu bitirdiğim anda bu notanın süre değeri tamamlanmış oluyor. Aynı şekilde bunu da yine ikiye böldüğümüzü düşünelim. Bu şekilde ikiye bölmüş olduğumuzu düşünelim. Ne yaparız? Yani şunun yarısını yine çıkarmış oluruz. Biz bir vuruşluk notayı elde etmiş oluruz. Buna da dörtlük nota ismini veriyoruz. Yani bu ne demek? Az önce de gösterdiğim gibi bir vuruşu la deyip tamamladığım anda bir vuruşu tamamlamış oluyoruz. Ee, yani örneklemek gerekirse bu dizeyin tamamını okumak gerekirse şöyle okuyabiliriz. İlk notamız la, ikinci notamız la, üçüncü notamız re ve dördüncü notamız tekrar re şeklinde. Sırasıyla okuyacak olursak la, la, re, re deyip ikinci vuruşumu, re'nin ikinci vuruşunu tamamladıktan sonra bu dizeyin tamamını okumuş ve bitirmiş oluruz. Daha sonrasında tekrar yine bir matematik işlemi gibi bunların da ikiye bölündüğünü düşünelim. Elde edeceğimiz notanın ismi bu sefer sekizlik nota. Yani bir vuruşluğun yarısı neydi? Yarım vuruşluk nota. Bunu da nasıl? Şu oklardan birini çıkardığımızı hayal edin. Yani burada tek çizdim bunu. Ya bu notadır ya da bu notadır. Yani şu şekilde ilk nota için aşağı inilir, ikinci nota için yukarı çıkılır. Bu şekilde gösterebilirim. Yani la, la, re, re notaları var. Gördüğünüz gibi bura için de aynı şey geçerli. Birinci vuruşun ilk yarısı bu notadır. İkinci vuruşu da pardon, birinci vuruşun ikinci yarısı da bu notadır.
Yani şu kısma kadar okumak gerekirse la, la, re, re şeklinde yarımşar vuruşlar şeklinde okunur. Burada görmüş olduğunuz ikinci çizimdeki notalarda aklınızı karıştırmasın. Okumayı kolaylaştırmak için bazen gördüğünüz gibi bu şekilde birbirine bağlı, bazen de bu şekilde tek kuyruklu şekilde ayrı yazılabilir bu notalar. Bu sizin aklınızı karıştırmasın. Sizin görmek e, durumunda olduğunuz şey üstteki çizginin sayısı. Eğer çizginin sayısı bir ise buna biz sekizlik nota, yani yarım vuruşluk nota ismini veriyoruz. Daha sonrasında tekrar bunları da ikiye böldüğümüzü düşünürsek bir aşağı yarım vuruşun yarısı olan tabii ki çeyrek vuruşluk, yani bir bölü dört vuruşluk notaya, on altılık notaya geçmiş oluyoruz. Bu notada tahmin edebileceğiniz gibi bu oku ortadan ikiye böldüğümüzü hayal edeceğiz. Aşağıda da gördüğünüz gibi çizimini. Yani ya şu bölümüdür ya bu bölümüdür ya da aynı şekilde karşıdaki ok için de aynı şeyler geçerlidir. Yani burada gördüğünüz gibi dört tane la notası mevcut ve çift çizgi, yani çeyrek vuruşluk. Şu şekilde okuruz. İlk vuruş için la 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 la, yani dörde bölmüş olduk. Ee, bu iki notamızı, iki okumuzu dörde bölmüş olduk. Bu şekilde kullandık. Aynı şekilde hemen peşindeki R'yi okuyacak olursak gördüğünüz gibi R. Bu da bunu göstermek için de aynı şekilde böyle yazdım. Gördüğünüz gibi bunlar da kolay okunması için bu şekilde veya bu şekilde veya bu şekilde yazılabilir. Sizin bakmanız gereken nokta buradaki çift çizgidir en temelinde. Daha sonrasında dediğim gibi e, notalarımızı okuyacak olursak, şu kısma kadar en azından okuyacak olursak ekranda görebiliyorsunuz. Evet. La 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 re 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 şeklinde üst noktaya geldiğimiz zaman notayı okumuş bitirmiş oluyoruz. Aynı şekilde bunları da ikiye böldüğümüz takdirde otuz ikilik notayı elde ediyoruz. Bu da bir bölü sekiz vuruş anlamına geliyor. Ok işaretlerinde de gördüğünüz gibi çeyrek vuruşun aynısıdır. Yani bir oku bu sefer ikiye değil dörde bölmek anlamındadır. Yani işte biraz e, bunu tasvir etmesi, soyutlaması biraz zordur ama la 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 şeklinde düşünebilirsiniz. E, bu şekilde e, kullanımı vardır. Bu yine çift ok çizdim. Yani şöyle göstermek gerekirse şu ilk dörtlü ilk okumuza aittir. İkinci dörtlü de ikinci okumuza aittir. Bu şekilde kullanımları gerçekleştirilebilir.
E, notalarımızın vuruş değerleri bu şekilde, süre değerleri bu şekilde. Aynı zamanda karşıya geçtiğimiz zaman da bunların sus değerlerini, es değerlerini görmüş oluyoruz. Sus veya es e, olarak kullanabiliyoruz. Aslında şu iki notayı e, bir vuruşluk notamıza kadar e, sus şeklinde, diğerlerini es şeklinde kullanıyoruz, isimlendiriyoruz. Hocam bu ne demek oluyor? Şu anlama gelmiş oluyor. Yani dört vuruşluk es e, bize dört saniye boyunca o yani hiçbir nota çalmamamızı söylüyor. Yani işte La notası gelmişti öncesinde. Daha sonrasında dört vuruş boyunca hiçbir notanın tınlatılmaması, en azından sizin adınıza, sizin notanızda yazdığı için dört vuruş boyunca hiçbir notanın tınlatılmaması anlamına geliyor. Aynı şekilde bu ikisini karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Biri gördüğünüz gibi üstten ikinci çizgiye, yani R çizgisinin üstüne yaslanmış durumdadır. İkincisi ise Si çizgisine yaslanmış, ortadaki çizgiye yaslanmış durumdadır. Üstte yaslanmış durumdaysa birlik notanın e, sus değerindeki sus değerine eşit olan e, susumuz oluyor. Aşağıdaki gibi gördüğünüz gibi Si çizgisine yaslıysa eğer, Si çizgisine değiyorsa bu da iki nota, e, ikilik notamızın sus değeri oluyor. Aynı şekilde matematik işlemi gibi iniyoruz aşağı, bu bir vuruşluk susumuz oluyor. E, iniyoruz aşağı. Artık bu noktadan sonra es demeye başlıyoruz notalarımıza. E, ayrı ayrı göstermek için. Nasıl bu şekilde burada bir ve ikinci ise bu ilk okumuz, bu da ikinci okumuz şeklinde düşünebilirsiniz burayı da. Aynı şekilde çeyrekte nasıl burada tek kuyrukken burada tek nokta. Aynı şekilde burada çift kuyrukken burada çift nokta. Burada üç kuyrukken otuz ikilik yani bir bölü sekiz vuruşluk notamızda ise gördüğünüz gibi üç nokta şeklinde ise, yani bunlar aslında birbirine hepsi bağlantılı. E, dikkat etmemiz gereken şey sadece bunları yavaş yavaş sindire sindire öğrenmek, tekrar etmek sürekli. E, yani bize susların ve eslerin söylediği şey yazıldığı nota değeri kadar o an sessizlik sağlamamız. Yani hiçbir notaya vurmamamız. Bu bölümden de bu kadar. Bir sonraki bölümde daha uygulamaların ve udun kısımlarını anlattığım bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, bu bölümde udun bölümlerinden birazcık bahsedelim. Şöyle kameramı zoom'a çevireyim. Evet.
Udumuz gördüğünüz gibi bu şekilde. E, udu en temel olarak iki bölüme ayırıyoruz en başında. Şu kısımdan itibaren bu tarafa sap kısmı ismini verirken bu tarafa gövde kısmını veriyoruz ve e, gövde kısmından birazcık daha ayrıntılı bahsedecek olursak e, bu arkadaki yüzeye tekne kısmı diyoruz. Ön tarafa çevirdiğimizde gövde kısmı, ön kapak kısmı ve burada gördüğünüz gibi ses deliklerimiz mevcut. Şu siyah kısmın ismi mızraplıktır. Yani e, udun çalımında mızrap udun gövdesine çarpabilir. Bu çarpmalardan dolayı zedelenmesini önlemek için böyle bir yöntem kullanılmakta. Haricen burada bir alt eşik dediğimiz bir e, tellerin bağlı olduğu bölüm mevcut. E, udumuzda e, her udda olduğu gibi tabii ki e, on bir tane e, tel bulunmaktadır. Bu on bir tane telin en üstteki teli hariç diğerleri e, ikili şekilde e, dizilmektedir. Yani her ikili tel aynı sese akort edilir ve ikisine aynı anda vurulur. Böyle bir e, çalım şekli mevcut. Daha güzel, daha e, sesi hoş olması bakımından böyle bir şey düşünülmüş. Harici sap kısmını e, baz alacak, açıklayacak olursak, sap kısmı da aynı şekilde e, sap arkası, e, bunlar burguluklar ve şu her parçaya, tellerin bağlı olduğu her parçaya burgu ismini veriyoruz. E, şu ön kısma, yani parmaklarımızı basacağımız bu kısma e, klavye ismini veriyoruz. Üst kısımdaki e, şu telleri bölen ve e, burgulara bağlanan şu tam noktada, bu noktanın ismi de üst eşik oluyor. Bu şekilde e, udumuzun bölümleri ve e, genel itibariyle e, bilmemiz gerekenler bu şekilde. Şimdi de hemen bunun akabinde udun tutuşundan biraz bahsedeyim. Görsel olarak da bunları ben size e, göstereceğim videoda. Ancak e, genel itibariyle udumuzu şöyle elimizi koyduğumuz zaman, mızrabımı da elime alayım. E, mızraplarımız da genelde bu şekilde olur. Şöyle avuç içinde şu şekilde tutulur. Ve e, kırk beş derecelik bir açıyla udun tellerine udun düz yüzeyi gelecek şekilde vurulur. Bu da şu şekilde hafifçe udun arka kısmından e, kolumuzu geçirerek mızraplığın üstüne gelecek şekilde udu tutarız ve şöyle bıraktığımız zaman e, tek elimiz bu udun e, dengesini sağlamalıdır ilk bakışta. Şöyle ufak da bir açı var. Gördüğünüz gibi bana tam paralel durmuyor ud. Yani teknesi dolayısıyla şöyle hafif birazcık daha önde. E, biraz daha açılı duruyor. Tam olarak böyle düz durmuyor bana. Dışa doğru biraz daha açılı şekilde duruyor.
E, kolumuzu bu şekilde geçirip udu bu şekilde tutabiliriz. Tutuşu bu şekilde. E, haricen ayağımızın altına bir yükseklik koymamız gerekiyor. Veya sandalyemizi alçak e, bir sandalye kullanarak e, oturmamız gerekiyor. Çünkü bu dizimizin açısı böyle biraz yukarı bakması e, icap ediyor. Aşağı bakınca çünkü genelde böyle udun kaymaları, özellikle bunun ilk başlangıç aşamalarında, e, öğrenme aşamalarında e, oldukça öğrencileri, öğrenmek isteyenleri zorlayan bir durum. E, bunun haricinde e, klavyeye e, sol elimizle, tabi sağ, genelde sağlak olanlar e, sol eliyle klavyeyi kullanır. E, şu şekilde baş parmağımız böyle klavyenin ortalarında olacak şekilde tellerin üstte, üst taraflarına çıktıkça baş parmağımız aşağı doğru iner ve e, yukarı çıkan, çıkınca da e, bu şekilde baş parmağımız birazcık daha üstten çıkar pozisyonda olur. Yani e, çalımını düşünecek olursak, akordu gerçi var mı bakmadım ama bu şekilde bir çalımı mevcut. E, bu bunların tamamını mızrap vuruşları dahil olmak üzere yavaş yavaş kademe kademe öğreneceğiz. E, tutuşundan ve e, udun kullanımından şimdilik bu kadar. Daha detaylı. E, öncelikle e, udun telleri e, hakkında bilgi verelim. E, hangi seslere akort edildiği hakkında ufak bir bilgi verelim. Daha sonrasındaki e, bölümlerde udun akordunun nasıl yapıldığı, ne şekillerde yapılabileceği hakkında da ufak bilgiler vereceğim size. İnternette bununla ilgili kaynak çok ancak e, tabii ki de bize de bu bilgiyi e, arşivimizde bulundurmak e, düşer. Dediğimiz gibi udun telleri ikişerli gruplar halinde e, sıralıdır. En alt telimiz sol sesidir. Sol gerdaniye dediğimiz perdenin ismidir. Bu arada notalara perde de e, denir çoğu zaman. Bunu duyunca şaşırmayın. E, bazen ağzımızdan işte nota diye çıkar, bazen perde diye çıkar. En alt telimizin ismi sol. Yani bat, e, Türk müziğindeki ismi gerdaniye olarak belirlenmiştir ve şu alttaki ilk iki burguya e, bağlıdır. Daha sonrasında bir üst e, tele çıktığımız zaman, alttan ikinci tele çıktığımız zaman bu telimizde re sesi e, şeklinde akortlanır ve e, Türk müziğindeki ismi nevadır. O da bu üstteki ilk iki e, tele bağlı şekildedir.
Daha sonrasında bir üst tele çıkacak olursak la telimiz. E, la telimizde e, şu iki burguya bağlıdır. La, yani Türk müziğindeki ismi dügah olarak belirlenir. Daha sonrasında bir üste daha çıktığımız zaman e, mi teline denk geliyoruz. Mi teli de e, şu alttaki iki e, burguya bağlıdır. Mi, buradaki mi aslında mi e, Türk müziğindeki ismi Hüseyin'idir. Ancak buradaki Hüseyin'i aşıran olan mi'dir. Daha sonrasında bir üst tele daha çıktığımız zaman si telimiz e, karşımıza çıkıyor. Si telimiz e, alttaki tel üstteki e, bu burguya, üstteki tel de alttaki bu burguya bağlı şekildedir. Bu selik perdemiz, si perdemiz ve e, son olarak bahsetmek gerekirse fa diyez perdemiz en üstteki tek şeklinde bulunan telimiz. Bu da en üstteki, bu en uçtaki burguya bağlıdır. Ve e, fa diyez e, eviç olarak, e, Türk müziğindeki ismiyle dört fa diyez eviç olarak akortlanır. E, akort düzeni bu şekilde. Hali hazırda e, hazır başlamışken re teli üzerindeki e, egzersizimi de e, re ve sol teli üzerinde yapabilirsiniz bu egzersizleri. Mızrap vuruşlarını size göstereceğim. E, önceki bölümde anlatmış olduğum e, bir vuruşluk notamız, yani dörtlük notamız şeklinde yapacağız bu egzersizi, ilk egzersizi. E, ilk egzersiz şu şekilde e, re teline mızrap vuruşlarını da gösterecek şekilde şöyle tutayım ben size. E, bir vuruşluk ud, e, mızrap vuruşu, uda, udun teline yaptığımız bir vuruşluk mızrap vuruşu her zaman üstten vurulur. Şu şekilde dört, ikinci ölçü, iki, üç, dört. Aynı şekilde bu egzersizi sol teli üzerinde, en alt telimiz üzerinde de yapabiliriz. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi buradaki vuruş açım hafif savurgan olmakla beraber çok bileğimizi aşmadan kırk beş derecelik bir açıyla ve mızrabın düz yüzeyi, yani doksan derece yüzeyi doksan derece tele temas edecek şekilde, şu şekilde gördüğünüz gibi düz şekilde vurulur. Ancak şu yan olarak düşündüğümüz zaman, şu açıyı düşündüğümüz zaman e, fotoğraflarda da paylaştığım gibi kırk beş derecelik bir açıyla vurulması e, en uygun şeklidir mızrabın e, rahat kullanımı açısından.
Bu egzersizi hem re telinde hem sol telinde yapabiliriz. Aynı zamanda e, yarım vuruşluk notamız olan e, sekizlik nota egzersizde ikinci egzersizimiz. Bunu da e, yarım vuruşluk e, notaların yazımında genelde ikisi birlikte iki tane yarım vuruşluk nota birlikte yazılır. Ancak e, bunun aksi de e, olduğu tabii ki görülebilir. Farklı ritim kalıplarına daha sonraki dersimizde geçeceğiz. E, bu vuruşta e, ilk vuruş, yani yarım vuruşluğun ilk göstermiş olduğum vuruştaki ilk okunu e, aşağı doğru, ikincisini yukarı doğru yaparız. Yani önce üstten sonra alttan vuruyoruz. Aynı şekilde bu egzersizde hem re telinde hem sol telinde boş hiçbir tele basmadan şöyle hatta elimizle dengesini kurarak gösterdiğim şekilde çalabiliriz. Yani re, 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 son bir ve iki, üç, dört şeklinde dört vuruşluk egzersizleri hem re telinde hem sol telinde acele etmeden sakin sakin, gerekirse bu tempoyu çok yavaş bir şekilde yaparak ancak eşit aralıklarla, yani bir eser icra ediyormuşuz edası ile dikkatli bir şekilde çalışmanızı e, rica ediyorum sizden. Bu videodan söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, çalışmış olarak görüşmek dileğiyle. Ee, hoşça kalın.